Alev çıktı işte, daha başka bir şey yok.
Bir saniye abi. Nasıl oldu abi?
Yani müthiş bir alev topu. Önce bir duman çıktı. Arkasından bir alev topu böyle katlayarak devam etti böyle. Ve patır patır aşağı aşağı böyle sürekli patlayarak iniyor. Daha önce şöyle aynen devam ediyor işte.
Bugün mesai var mıydı?
Bir mesai yok. Pazar olduğu için mesai yok. İşte bir usta arkadaşım var Yılmaz. Onun olduğu büyük ihtimalle onun öldüğü söyleniyor.
Siz neredeydiniz bu patlamaların olduğu sırada?
İşte evin önündeydik. Biz tam e, patlama yerin karşısındayız. Orada onun karşısında olduğumuz için böyle çok net gördük yani. Böyle bir alev. Yani çocuklar birbirine sarılıp korktular. Kadınlar aşağılarda. Bir deprem oldu zannettik yani. Yani müthiş bir korku anlatılmaz.
Sizden çalışan var mı?
İsim neydi abi sizin?
Ee, bizim köyden işte o Yılmaz diye arkadaşımız var. İşte enkazın altında olduğu söyleniyor şu anda. O usta olarak çalışıyor. Devamlı buranın usta işleri.